Bu yetimhanede de hiç arkadaşım kalmadı. Ne yapacağım bilmiyorum. Umarım bir aile gelir de beni alır. Çok sıkılıyorum ya. Ne yapsam ben biraz gidip şurada bir şeylerle oynayayım bari. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Ee, yapacak hiçbir şey yok ki ya. Ne yapacağım ben şimdi? Umarım gelir de bir aile beni alır ya. Şu parka gideyim bari ben. Aa, biri geldi sanayım. Aa, merhaba.
Lan bu, lan bu, e, selamünaleyküm. Ya bu okulun öğretmeni yok mu?
O işemeye gitti.
Burada işecek de yer yok ya.
Kedi gibi bahçeye işedi.
Neyse biz sana hiç para ödemeden istiyorsan seni kaçıralım.
<laughs>
Başka çocuk yok herhalde.
Dur bir dakika, ben öğretmenimi çağırayım.
Ya hayır dur dur ya para ödeyemeyiz şimdi ona.
Ya.
Hadi gel biz seni kaçıralım en iyisi. Bak biz mafya.
Ne?
Ha.
Neyse tamam, ben geliyorum o zaman.
Tamam hadi gel.
Hocam bye bye.
Hadi gel gel. Hocaya söylemeyin bir şey, hadi gel. Burada söyledim.
Aa, sen benim annem, anam mısın?
Evet çocuğum.
Tamam, ben şu arkaya bineyim.
Hadi bin kız bin. Hadi gidiyoruz.
Araba da güzelmiş.
Abi de güzel mi? Hadi şuradan. Şimdi seninle ilk yapacağımız iş ne söyleyeyim mi?
Ne yapmış? Ne?
Banka soyacağız.
Önce beni eve götür, salak mısınız ha?
Ya tamam götürüyorum.
Bu bayağı salaksın çocuğum sen.
Ya ne alakası var? Dur şu arabayı topla gel kardeşim.
Wow, ev çok güzel.
Allah çarptık.
Ben ineyim şuradan ana.
Ben sana şimdi iki tane oda seçeneği göstereceğim kızım. Birini seçersin artık.
Göster anne.
İlk olarak üst kata çık.
Tamam.
Çıkalım gel.
Orada herhalde bodrum var, merdiven altı.
Hı hı.
Gel. Çocuğum gel. Heh, bak bu odayı seçersin.
Oo, bilgisayar var, çok güzel.
Şimdi gel öbür yere gidiyoruz.
Burası mı?
Hayır burası değil, gel gel.
Hey gel burası.
Benimle.
Gel buraya bak. Gel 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 gel. Heh. Bak şimdi.
Gel.
Burası mı?
Bak buraya gir. Çocuğum kapı var.
Burası mı yoksa?
Çocuğum gel.
Aa, burası da çok güzel. Niye ikisinde de ranza var?
Bilmiyorum.
Ee, çocuğum çocuk odası diye.
Bak böyle yatabiliyorsun.
He, anladım.
Hı hı.
Ama aa, ama üst kattaki bilgisayarı ben mi kullanacağım?
<laughs> Yatmayı çocuk.
Evet.
Tamam o zaman ben buradayım.
<laughs> Neyse salak çıktı.
Ya burada olunca da üst kattaki bilgisayarı ben mi kullanacağım?
Evet.
Hı, tamam işte ben buradayım. Mamuşumu şuraya koyayım. Anne peki siz ne iş yapıyorsunuz?
Ee,
Şimdi biz mafyayız.
Anne?
mafya demek ne demek biliyor musun?
Hı.
Suçlu demek. Yani kötülük yapan çok büyük bir şey demek yani. Hani birlik demek öyle düşün.
Kız surata bak. Ne? Ne oldu?
Çocuksun. Oğlum siz. Ben gidiyorum.
Çocuğum gel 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 kucağıma gel. Kucağıma gel hemen. Ee, kızım mafya iyi bir şey demek.
Tamam.
Gel sen benimle.
Vallahi bak.
Aa, mafya ne ne yapıyor mafya?
Mafya iyi bir şey. Hani şey demek mesela bak banka soyuyoruz ve paramız oluyor ve bu kötü bir şey değil.
Mafya.
Hmm.
Sana kötü bir şey olarak öğretebilir, öğretmiş olabilir ama öyle değil.
Yok değil.
Onlar kötü o zaman.
Evet onlar.
Evet onlar kötü.
Hadi banka soyalım.
Hadi gel.
Tamam da kızım ilk senin üstüne.
Ama o kadar hızlı ilk önce sen üstüne değiştir ve biz yüzümüze maske maske falan alalım bak.
Kızım <laughs> üstünü değiştir. Buk gibi gö- gözüküyor üstün gel.
Anne ne giydireceğim bana ya?
Bak yüzünün gözükmemesi lazım.
Bilmiyorum gel sen yanımda da.
Tamam mı?
Tamam. Hadi sen gel.
Yani şöyle
Çıkıt çıkıt böylesin. Çok güzel oldu.
Ya anne, anne benim hiç benliğim kalmadı. Ben böyle çok kötüyüm.
Kızım sonra değiştir. Kızım bak böyle çok çok güzelsin bence.
sonra sonra bir daha
Öbüründen daha iyi. Öbürü çok kötü.
sonra sonra öbür türlü yine giyinirsin. Tamam mı? Hadi.
Neyse biz neyle gideceğiz? Aa yağmur yağıyor.
Şimdi şimdi garaja gireceğiz.
Arabayla çocuğum arabayla.
Gelin.
Aa, evet <laughs> gözüküyorduk ben.
Allah Allah. Bu nasıl bir üst ya? Hiç beğenmedim.
Tamam. Garajı açıyorum.
Ben arabanın arkasına binebilir miyim?
Bin.
Tamam bekleyin o zaman. Biniliyorsa inşallah.
Benim şemsiye al.
Ama dikkat et de düşme.
Yok binemiyorum.
Ama yağmur yağıyor. Kızım yağmur yağıyor.
Yok binemedim zaten.
Tamam hadi gel. Bin. Bindin mi?
Hadi bakalım bindim. Gidelim.
Maymuşun eline al istersen.
Ben maymuşumu evde bıraktım.
Kapatıyorum garajı. Olsun.
Aferin sana.
Silah yok değil mi sende?
Dog. Ama silah kötü bir şey.
Neyse olsun. Yo değil.
Ama o insanları da öldürtüyor.
Ee, hayır ama insanları öldürtmek kötü bir şey değil ki.
Nasıl?
Değil değil. Değil bak onları cennete kavuşturuyorsun. O kötü bir şey mi cennet?
Ya cehenneme gider. Aa!
<laughs> Ay arabalar mı?
<laughs> Ne cehenneme gider.
Bak şimdi gel burada bizim üstümüz var bak. Buradan gireceksin hemen.
Ne cehenneme gider.
Ya cehenneme giderlerse?
Ama onların suçu eğer kötü birilerse cehenneme giderler, o onların suçu bizim değil ki.
Ama bak. Evet.
Doğru.
<laughs> Duvar sırtının üstüne git çocuğum.
Bak buradan gireceğiz şimdi.
Aa burası çok karanlık.
Bak şimdi fener alacağım.
Allah evet.
Aldım. Bak açıldı gördün mü?
Gel.
Hadi gel.
Gel.
İniyoruz.
Ana burası açılıyor lan.
İniyoruz.
Gel in aşağı çocuğum.
İndi. Hadi şimdi şuradaki tünelden geçeceğiz. Gelin.
Gel tünele.
Dur, ay.
Dayı biz nereye gidiyoruz?
Dayı bir.
Ha baba.
Buradan gideceğiz. Bak şimdi burada bir tane kırık adam var. Buradan geçiyoruz.
Oy. Aa burası çok dik ama.
Ha. Şimdi bak şimdi. Gel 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 gelin.
Oha bankanın oraya geldik.
Evet. Banka soyacağız ya.
Ama burada cam var, bizi görmesinler.
Yok yok görmezler. Bak şimdi yapacağımız olay şu, bu bombiki alıp ay yanlış yere koydum.
Acaba ne yapıyoruz biz ya? Ne boklar yiyoruz?
Bunu boş boş. Bak şimdi bu, bu bombiki buraya yerleştireceğiz.
Kızım oradan çekil bak patlarsın.
Bak şimdi bu bombik var ya, bu bombiki buraya yerleştireceğiz.
Aa bomba!
Hayır ya sana patlatmayacak. Geri çekil.
Şimdi ay yine yanlış yere yerleştirdim. Bak ha. Şu bombik şuraya <laughs> yerleştiriyoruz. Beceremedim ben de. Bombik. Ha. Ha tamam olur.
Bombi.
Direkten banka soyuyoruz yani, bir ev soysaydık önce.
Yok yok patlattım direkt ben bankayı.
Aa, çiçek yanıyor yazık.
Şimdi bak şimdi.
Bir şey olmaz.
Yok ya o sönüyor. Bak şimdi bu buradaki bütün paraları topluyoruz.
Alın.
Gel gidiyoruz hadi hadi gel gel gel. Bak polis gelecek şimdi gel gel gel.
E ne olacak polis bizi görünce, iyi bir şey yaptığımızı görünce bize ceza mı?
Hayır onlar kötüler ya.
Ha, polis kötü mü?
O yüzden bizi yakalayacaklar.
Polis kötü mü?
Evet. Lan dur bir yere sıkıştım.
Aha. Hayatımda duyduğum en saçma
<laughs>
Direkt alır fener açsın.
Ya benim yok benim şu anda bir yere sıkıştım farkında değilim.
Dayı ben kaçıyorum.
<laughs> Ben ya biz neredeyiz anasını satayım. Ay dur şuradan gittik.
Ben de fener aldım. Geliyorum dayı.
Tamam. <laughs> Tamam ben de dayı olayım hiç. Gel bak buradan geri çıkıyoruz şimdi.
Pardon baba.
Gel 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 çıkın.
Ben çoktan çıktım.
Hadi tamam şimdi arabaya koşuyoruz. Polis gelme.
Ay yağmur da çok fena yağıyor ha.
Polis gelmeden koşmamız lazım.
Ben şemsiye alayım isterseniz.
Eğer gelirse eğer polis gelirse hemen haber ver, tamam mı?
Ben şemsiye aldım.
Tamam.
Bir dakika. Şunu şuraya atayım. Tamam çantayı koydum bagaja. Hadi gel gel gel. Tamam gel. Neredesin? Bindin mi?
Şemsiyeyi kızım yanına koydum.
Evet.
Tamam o zaman gidiyoruz.
Ay bu.
Aa birisi birisi birinin evini soydu.
O da mafya.
Yok o normal hırsız olabilir. Şimdi başkasının evini soyacağız, tamam mı?
Tamam.
Lan birisi bizim eve girmiş. Ben kilitlemeyi unuttum. Neyse atarız biz onu silahla öldürürüz.
Neyse ben ben e, yatmaya gidiyorum zaten akşam olmuş.
Tamam hadi. İstersen şimdi tatlı şeylerini giyebilirsin.
Yok üşeniyorum.
Tamam.
<laughs> Aferin sana.
Dur ışığı kapatayım ben.
Tamam. Çantayı da ben kasaya koyayım.
Aa, kasanın haberleri hep açılmış.
Ama
Ama ne olacak? Zaten kasaya para yerleştireceğiz, boşalt.
şöyle yatayım ben. Am nam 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 nam. Hum nem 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 nem.
Ay. Kızım hadi kalk hadi.
Kızım hadi kalk.
Bugün ne yapacağız?
Bugün ev soyuyoruz ya.
Neyse tamam geldim.
Hadi biz de soyalım ya. Zaten ev soymak tırs. Ben şu şeyi alayım da nerede be bu şey? Ha şu en üstteydi. Heh, burada.
Ben evin kapısını açtım.
Şu çuvalları alalım da öyle soyuyoruz.
Dur bir dakika abla. Biz evinin kilidi açık. Bindiniz mi arabaya abla?
Evet bindik.
Evet.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Hatta kendimi şöyle belli edeyim, bak girdim ben.
Hadi gidiyoruz. He, dur şeyi kapatalım. Kapan lan. Heh, kapandı. Tamam kapalı. Heh. Daha çok şu kilise caddesinde daha çok ev oluyor.
Kızım, kızım sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi çok mantıksız oluyor. Yani şeyde ama senin yüzünden neden çocukluğundan beri sıfatsız.
Tamam şöyle çıkalım.
Ben kızım.
Geldim. Şimdi bir şu eve bakalım.
Aa merdivenden çıkalım tepesine işte.
Dur şuradan bir gelelim bakalım bahçesine. Girin hadi siz de şuradan tırmanıp.
Tamam.
Bakın bir.
Umarım bahçede biri yoktur.
Burası kapalı. Ve evin camları da kapalı ve evin her yerinde merdiven var. Neden bilmiyorum. Lan eve ay millet geldi. Lan polis var polis.
Nerede?
Şurada. Bak. Gerçekten. Polis.
Arabaya arabaya.
Ya burada. Ya bir de hadi. Geçiyoruz. Üst kata çıkacağız. Heh, bu, bu evi soyarız daha rahat olur.
Oo, güzelmiş ev.
Evet. Şuradan gireriz direkt biz de.
Oha açık orası.
Dur bekle bir şuradan bakalım da. Ay açık açık direkt kapısı açık.
Hatta o zaman biz şuradan gidelim annemle bahçe kapısından.
Tamam. Ben şimdi yatak odasını bulacağım evi.
Evet, kapısı açık değil ki.
Burası mı? Yok burası değil.
Gel kızım gel.
Yani yatak odası da şey yok. Bombik yok. Burası da değil. Herhalde şurası. Heh.
Gel.
Yok bilmiyorum, gizli bir yerdeydi kasada. Ha şuradaydı şurada.
Nasıl, nerede? Oha! Çıkayım şuraya ben.
Çık kızım.
Ah!
Ne oldu lan, bağırma.
Kasa burada.
Düştüm.
Işık tutayım ben.
Ha tamam girdi. Gel gel gel.
Zaten benim işim anca ışık tutmak.
Gelin. Hadi gelin ben çıktım.
Ben çıkamıyorum.
Kızım çık.
Hadi kızım çıksana. Heh. Geldin mi? Ya salak bir daha. Kızım zıpla bir.
Ya ben atlamıyorum. Kendi atıyor.
Heh.
Kızım ben seni kucağına mı alsam ne?
Heh tamam. Geldim.
Ha bende bomba var. Ben patlatabilir miyim?
Yok bende de bombik var.
Ama ben patlatacağım.
Patlatıyorum. Tamam koydum artık.
Ben size
Tamam alın parayı alın.
Sen koş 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 koş.
Hadi kaçıyoruz. Ben aşağıdayım. Koşun koşun koşun. Lan ben nereye gittim Allah belanı vermesin. Bahçeden çıkalım bence daha mantıklı.
Hayır bahçeden çıkamıyoruz, koş.
Tamam o zaman koşun direkt.
Ay ben
Koş koş koş.
Anne koş.
Hadi bakın. Bindiniz mi? O zaman direkt şuradan gidelim hadi.
ben arabanın içindeyim.
Allah! Ay araba gitti. Çok fazla kaza geçirdi.
Araba az önce ters mi döndü?
<laughs> Yo. Yo ne alakası var?
Neyse biz eve gidelim.
Ay. Neyse yanlış yol saptım zannettim. Ya neyse biz en iyisi yata gidelim ya.
Olur.
Yatta kalalım bir süre. Çok sıkıntılı şeyler yaşadık çünkü. Hadi gidelim. Uh.
Evet geldik.
Geldik evet. Şimdi şuradan dolanarak gidelim de. Ya şu yata da atlamamız çok zor.
Yüzeceğiz kızım.
Nedense hep buraya park ediyor bir de. Bir yatı park ettirdiğim adam ya. Neyse.
Ay!
Nasıl atlayacağız?
Yata maalesef yüzerek gideceğiz.
Ben atlayarak gidiyorum. Haydi bismillah. üç, iki,
Aa! Atla atla.
Yatın içinde ne
ay!
Heh, geldim geldim geldim.
var bilin. Yatın içinde boş verin Gucci Prada.
Geldik. Sus anne, telif yiyeceğiz.
Tamam kızım.
Ay ay ay.
Saçım grileşmiş.
Neden? Bakın şimdi şurada yatarız neyse.
Türkiye'de konum çok kötü. <laughs>
Kızım burada sen yatacaksın.
Dur bakayım Türk.
Bizim odamız başka.
Dur bakayım Türkiye bunda haberleri okuyayım. Türkiye'nin ekonomisi bok.
Ay evet ya.
Şuraya içki koymuşuz, bir de şuraya kola koymuşuz.
Neden sen?
Yüzeceğim ben sanırım biraz. Ay.
Kızım yüzme gecenin körü.
Yaz.
He, hasta olursun bak.
Ama ne olacak?
Ay.
Ben gidip ben gidiyorum yüzüyorum bismillah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve Abdullah. Ben, ben ne diyorum öyle değildi. <laughs> Dua, dua unuttum.
Ben yatmaya gidiyorum ya.
Tamam yat.
Kızım istersen yukarı gel, seninle oturalım ateşin orada.
Ben şu oltayı alayım.
Yok yok ben yatacağım.
Ne yapacağım zaten şimdi Allah.
Evet. Gülüm. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bekleyin lan, dans yapalım.
Ee, daha çok böyle Brookhaven'da hikayeler çekmeye devam edeceğiz. Siz de istiyorsanız ee, hikaye türün falan Ela Şemsiye'yi çek.
Daha bu değil bu. Yok bu değil. Ey ey.
Hikaye türünün falan ne olduğunu yazabilirsiniz yorumlara. Ne istediğinizi yazabilirsiniz. Daha çok böyle video izliyorsanız like atmayı unutmayın.
Like at!
<laughs> Like!
Like at!
<laughs> Bye bye!
Bye bye.